Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on dört Şubat iki bin yirmi dört Çarşamba gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka kanalımıza abone olmalı, videolarımızı beğenmelisiniz. Biz de sizlere tüm altın fiyatlarını en ince ayrıntısına kadar aktaralım. Şu anlık tabii ki biz sizlere serbest piyasa fiyatlarını söylüyoruz. Kuyumculara, bankalarda bu fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Ons altına bağlı olarak da altın fiyatları e, değişkenlik gösteriyor. Bir altın alacak veya satacaksanız mutlaka üç dört farklı yerden fiyat almaya bakın, bunu sizlere söyleyelim. Gram altın alış fiyatı bin dokuz yüz doksan dört lira, satış fiyatı bin dokuz yüz doksan beş lira. Çeyrek altın alış fiyatı üç bin iki yüz yirmi dokuz lira, satış fiyatı üç bin iki yüz seksen bir lira. Yarım altın alış fiyatı altı bin dört yüz elli dokuz lira, satış fiyatı altı bin beş yüz yetmiş lira. Tam altın alış fiyatı on iki bin sekiz yüz yetmiş altı lira, satış fiyatı on üç bin seksen lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı on üç bin yüz yetmiş beş lira, satış fiyatı on üç bin dört yüz lira. on dört ayar altın alış fiyatı bin yüz yetmiş bir lira, satış fiyatı bin yüz yetmiş iki lira. on sekiz ayar altın alış fiyatı bin beş yüz lira, satış fiyatı bin beş yüz bir lira. yirmi iki ayar bilezik alış fiyatı bin sekiz yüz on dört lira, satış fiyatı bin sekiz yüz yetmiş beş lira. Reşat altın alış fiyatı on üç bin iki yüz elli dokuz lira, satış fiyatı on üç bin dört yüz altmış altı lira. Ata altın alış fiyatı on üç bin yüz yetmiş dokuz lira, satış fiyatı on üç bin dört yüz beş lira. Gremse altın yani iki buçuk altın olarak da biliniyor. Alış fiyatı otuz iki bin beş lira, satış fiyatı otuz iki bin altı yüz on sekiz lira. Beşli altın yani beşli bir yerde alış fiyatı altmış altı bin üç yüz altı lira, satış fiyatı altmış yedi bin sekiz yüz otuz bir lira. Ons altın alış fiyatı iki bin on dokuz dolar, satış fiyatı iki bin yirmi dolar. Görüyorsunuz ons altında bir miktar düşme var. Gümüş alış fiyatı yirmi iki lira otuz dokuz kuruş, satış fiyatı yirmi iki lira kırk iki kuruş. Hamit altın alış fiyatı on üç bin yüz altmış bir lira, satış fiyatı on üç bin beş yüz altmış beş lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimiz on dört Şubat iki bin yirmi dört Çarşamba gününün güncel altın fiyatlarına baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.